Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Spotify arkadaşının dinlediğini görme nasıl yapılır bunu anlatacağız. Spotify'da arkadaşının ne dinlediğini görmek için birkaç farklı yol var. Ancak bu tamamen arkadaşının gizlilik ayarlarına bağlı. Bilgisayardan profil resmine tıklayıp ayarlara girerek görüntüler altında arkadaşının ne çaldığını gör seçeneğini açabilirsin. Bu sayede arkadaşının dinlediği şarkıları görebilirsin. Telefondan maalesef Spotify'ın mobil uygulamasında bu özellik şu an için bulunmuyor. Sadece arkadaşınızın dinleme etkinliklerini takip edebilirsiniz. Arama kısmına arkadaşınızın ismini yazın. Profiller kısmına gelin. Arkadaşınızı bulun ve takip edin. Sevdiği şarkıları görebiliyorsunuz. Arkadaşını takip ederek onun dinleme etkinliklerini daha kolay takip edebilirsin. Gizlilik ayarları. Arkadaşının gizlilik ayarları kapalıysa ne dinlediğini göremezsin. Arkadaş etkinliği gerçek zamanlı olmayabilir. Mobil uygulamada bu özellik şu an için sınırlı. Spotify'da arkadaşının ne dinlediğini öğrenmek için arkadaş etkinliği özelliğini kullanabilir. Arkadaşını takip edebilir veya jam oturumu başlatabilirsin. Ancak bu tamamen arkadaşının gizlilik ayarlarına bağlıdır. Bilgisayarda Spotify masaüstü uygulaması üzerinden Spotify'ı açarak sağ tarafta arkadaş aktivitesi Friend Activity panelini görebilirsin. Burada Spotify'da seni arkadaş olarak eklemiş kişilerin ne dinlediği görünür. Eğer bu paneli göremiyorsan ekranın üst kısmındaki üç nokta simgesini tıklayarak görünüm seçeneğine git ve arkadaş aktivitesini göster. Yani Show Friend Activity seçeneğini işaretle. Arkadaşlarına ortak çalma listeleri yapmayı veya müzik zevkinizi paylaşmayı da deneyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.